İki sayısını hesap makinesinde 39 defa çarptığımızda sonucu bu şekilde bulduğumuza göre A kaç olabilir demiş. İki sayısını 39 defa çarptığımızda bu işlemin sonucunun 2'nin katı, 4'ün katı, 8'in katı, 16'nın katı, 32'nin katı diye sayıların katları olması gerekir. Baktığımızda bu sayı 2'nin katı mı? Son rakama bakıyorum. Evet, katı. 4'e bölünüyor mu? Son iki rakama bakıyorum. 88 4'e bölünür. 8'e bölünebilmesi için son 3 rakam 8'in katı olması gerekiyor. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerler 0, 4 ve 8'dir. Ancak A kesin sonuç olduğu için bir tane değer alması gerekiyor. Dolayısıyla bir de 16'ya bakıyorum. 16'ya bölünebilmesi için de son 4 rakamın 16'nın katı olması gerekir. A'ya 0 verdiğimizde 3088 16'nın katı değildir. 4 verdiğimizde 3488 16'nın katıdır. 8 verdiğimizde 3888 16'nın katı değildir. Dolayısıyla A'nın alabileceği bir değer olduğu için demek ki A 4 değerini alır.